Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup siz sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçen videomuza Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Burak Özçivit'ten yepyeni görüntüler geldi. Özçivit'in yeni görüntülerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdi benden bu kadar olsun sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.